Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz Denizli'ye gidiyoruz Emrah'la birlikte. Denizli Pamukkale'ye. Çok ani bir kararla, çok ani böyle plansız bir şekilde sabah kalktık ve dedik ki Denizli'ye, Pamukkale'ye gidelim. Orayı vloglayalım dedik. Şimdi de yola çıkacağız. Evet, biz Pamukkale'ye geldik şimdi. Gelir gelmez hemen Pamukkale ziyaretine de geldik. Çünkü saat sekizde kapanıyormuş. O yüzden hiç dinlenmedik bile. Yemek de yemedik, kahve de içmedik. Hemen buraya geldik.
Bir de biz bu arada hiçbir plan yapmadan geldik buraya. Hani ne terlik, ne ayakkabı, hiçbir şey. Hani hiçbir şey almadık yanımıza.
Ne otel ayarlaması, hiçbir şey yoktu.
Aynen.
Direkt buraya çıktık geldik.
Enstantane gelişen bir şeydi. Sabah erkenden kalktık, gidelim dedik, geldik artık. Şimdi buraları gezeceğiz. Benim ilk defa gelişim. Göksu'yu bilmiyorum ama ben ilk defa geldim buraya.
Ya ben küçükken gelmiştim ama tabii küçükken geldiğimizde anlamıyoruz yani buranın ne olduğunu anlamıyoruz. Biz sadece şöyle birazcık yüzmüştük, çıkmıştık. Sanki havuz gibi gelmişti.
Ama görsel olarak şu an çok güzel gözüküyor. Zaten şimdi ekranı şey, kamerayı çevireceğiz.
Evet. Pamuk gibi.
Aynen pamuk gibi bir şey böyle.
<laughs> Gerçekten de. Göstereyim şimdi hemen size de.
Şöyle
Bir yoldan çıkıyoruz buraya kadar. Çıkacağız galiba değil mi? Şöyle.
Evet. Zaten bayağı vardı.
Şöyle.
İleriye kadar çıkıyorsunuz. İleride de Kleopatra'nın Kleopatra'nın havuzu varmış orada.
Ee, evet, Kleopatra'nın havuzu varmış ama tabii bizim hiçbir hazırlığımız olmadığı için yanımızda bir havlu, e, havlu, mayo, bikini hiçbir şey yok.
Yüzmek isteyenler için.
O yüzden tabii biz sadece oraya bakar çıkarız herhalde Emrah.
Bir çıkalım da bakalım artık. Belki orada satıyorlardır. Belli de olmaz. Çıkalım bir de. Görürüz orada.
Az önce o gösterdiğim yolu biz sence kaç saat yürürüz?
Yok ya, saat değil.
<laughs> Saat değil mi?
on dakika falan yürürüz ama bence
Ben kesinlikle on dakikada yürüyeceğimize inanmıyorum. Çünkü biz iki ağır çift, <laughs> yavaş çift.
ya dayılar dayılar çıkıyor, teyzeler çıkıyor. Biz mi çıkamayacağız, yapmaya. Zaten çıkamazsak
Ben şu an var ya nefesim kesildi gerçekten. <laughs> Hı.
ama şundan eminim ki zaten şu an burası aşırı sıcak. Yukarı çıktığımızda ikimiz de şuralarımızdan terler akacak. O kesin yani.
Evet, benim şu an birazcık başladı, biraz pıt pıt başladı. Bir de ben böyle valizin içine o kadar saçma sapan şeyler koydum ki. Sivit koydum, kazak koydum. Yani nedense aklımda benim her zaman denizli soğuk, böyle rüzgarlı, esen bir yer öyle kalmıştı. Pamukkale galiba öyle değilmiş. <laughs>
Abi de şöyle bir güzellik var. Şu an tam sezon olmadığı için öyle çok büyük bir kalabalık yok.
Çok sıcak burası.
Hani çok sıra beklemedik zaten. Hemen geçtik.
Diyorsun ama ben şurada küçük küçük insanlar mı görüyorum, ağaç mı onlar?
Ya bence burası yazın daha da fazladır.
<laughs> Belki de evet. Aa, ama şöyle şey su sesi geliyor. Galiba şuradan akıyor galiba sular. Aşağıya doğru. Aynen, dur çekeyim. Şuradan su sesi geliyor. Aşağı doğru sanki bir su akıyor ama nereden akıyor görmüyorum şu an ben. Emrah da göremedi. Ama şuradan bayağı böyle foşur foşur su sesi geliyor.
Bir de aa bak oradan akıyor, oradan akıyor. Bak küçük küçük gözüküyor oradan.
Görmüyorum hala.
Ben görüyorum. Bak şu ileriden görüyor musun? Küçücük böyle.
Ben görmüyorum ama kamerayı yakınlaştırdım. Görenleriniz varsa yazarsınız. Ben göremedim. Sadece sesini duyuyorum.
Böyle şurası başlangıç noktası. Burada ayakkabılarımızı, terliklerimizi çıkarıyoruz. Emrah çıkardı bile. Terliklerimizi çıkardık. Şöyle pamuk gibi bir yolda yürüyoruz. Yol böyle kaygan gibi duruyor aslında görünüşte ama kaygan değil, bayağı sert taş değil mi?
Sert ama şunun güzelliğini görüyor musun? Duyuyor musun sesi?
Evet. Evet. Sesi duyuyorum ama ben göremiyorum.
Bak şuradan şuradan.
Gözlüklerim yanımda olmadığı için göremiyorum. Aa evet. Buradan akıyor su.
Bak şuradan tut aşağı doğru gidiyor.
Bu sıcak su mu acaba akan? Şöyle en tepeden akıyor sanırım aşağıya kadar. Biraz önce şu tarafta da vardı. Ay Emrah. Şunları alıp yiyeceksin. Karnabahar gibi.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Yine ayaklar acıtıyor ya. Azıcık batıyor benim. Bilmiyorum senin öyle ama.
Ya batıyor ama Allah'tan kaymıyor. Ben kayarız diye düşünmüştüm. Öyle değilmiş. O kadar kötü giyinmişiz ki yalnız ben upuzun bir elbise giydim. Şu an yürürken zorluk çekiyorum. Herkes normal yazlık kıyafetlerine geçmiş. Ben uzun elbise, Emrah da uzun pantolon. Ki ben bir de spor ayakkabıyla geldim bu arada. Aşağıdan aldım terlik. Öyle geldik yani o kadar hazırlıksız geldik ama siz böyle yapmayın eğer gelirseniz. Buraya e, şortunuzla yani daha uzun olmayan, daha rahat, salaş bir elbiseyle gelin. Daha güzel olur da.
Aa bak burada bak burada su şeyleri var burada, gördün mü?
Ha evet. Acaba o sıcak su mu? Hemen gidip bakalım.
Burada uyurum biliyor musun?
<laughs> Uyur musun?
Vallahi ben burada uyurum.
Şuraya bir ayağımızı sokalım bakalım sıcak su mu değil mi? Önce sen geç. Şöyle ilk kısmına geldik ama burası biraz kayıyor dedi Emrah. O yüzden ben suyun içine girmedim. Şuradan bakıyorum. Biraz ileride girerim. Şurada bak. Şurası daha derin gibi. Görüyor musun?
Evet orası iyi. Ya bir de şuranın sıkıntısı, ben girdim ayağım ayağımda da çok taş geliyor. Acıyor yani.
Evet. Şimdi kamerayı da düşürmeyelim.
Belki yukarılar öyle değildir. Evet.
O yüzden oraya gidelim. Orada girelim biz. Ama şuradan nasıl geçeceğiz ya? Öyle zorlu yollardan yürüyoruz ki şu an. Evet, sonunda suya ayaklarımızı soktuk. Şöyle biraz daha derin burası, daha iyi. Orası hem çok kaygandı hem de biraz ufak taşlar vardı. Yine burada da var ama o kadar kaygan değil şu aşağıya göre. Şöyle bir yoldan çıktık. Çok zor bir yoldu. Gerçekten yani iyice <laughs> nefesimiz kesildi. Daha da çıkacağız. Ama şu anki manzara bile müthiş. Böyle çıkıyorken iki farklı beyaz yol var. Şuradan çıkmamanız lazım. Şurası çok acıtıyor ama şurası çok daha iyi. Orası bayağı acıtıyor. Biz de hala yukarıya doğru çıkmaya çalışıyoruz.
Gel aşkım. Dikkat et.
<laughs> Elini bile göremiyorum şu an. O kadar güneş tepemize geldi ki. Emrah'la daha şu kadar bir yolu yürümemiz lazım. Tam olarak şu aşağıdan geldik. Şöyle yürüdük ve <laughs> buraya oturduk. Şu an bizden başka oturan bir de şurada bir abi var. O kadar. Başka da kimse oturmuyor çünkü çok yorulduk. Oturmamız lazımdı artık.
Su, su var ya bak insanı bir rahatlatıyor.
Şu an foşur foşur ayağımdan, foşur foşur sıcacık.
Evet, sıcak su bir de. Buradan akan su sıcak su, o yüzden güzel.
Evet, çok güzel gerçekten.
Bizden başka oturan ve yorulan yok, farkında mısın Emrah? Bir tek biz. <laughs> Bir tek biz yorulduk. Herkes aşağı iniyor, geri dönüyor artık. Bir de biz biraz geç saate kaldık. O yüzden yorucu oldu. Ama çıkarız, biraz daha yukarı çıkarız. Yürümeye devam ediyoruz. Ama Emrah, o kenarda senin de bir böyle bir piknik yapasın gelmedi mi?
Evet, orada bir mangal olacak var ya, yakacağım mangalını.
<laughs>
Ayağını da suyun içine koyacaksın, yiyeceksin.
Sonra doğaya zarar. Ama gerçekten çok güzel. Böyle foşur foşur su sesi çok rahatlatıcı. Bu arada ben küçükken geldiğimde dediğim gibi şurada falan yüzmüştüm ama galiba biz en yukarıya kadar çıkmadık. Şimdi anlıyorum ki burası bayağı tehlikeli aslında. Emrah, şuradan düşen birisi ölmüştür kesin.
Zaten bak şurası dümdüz uçurum.
Değil mi?
Evet.
Ki düşme ihtimali çok yüksek. Hepimiz böyle sarhoş gibi yürüyoruz. <laughs> Çünkü şunlar biraz ayak acıtıyor. Burada yanınızda mutlaka bir partnerinizin olması lazım ki <laughs> sizi sürekli tutsun. Kaymayalım.
Biz, biz, biz hata yaptık.
<laughs> Ne?
Şu an çoğu insanın elinde poşet var, su var. Biz ne su aldık çıkarken? Şu an deli gibi susadım. Poşet almadık, terlikler elimizde.
E, iç şuradan. <laughs> İç şuradan Emrah.
Ne yapayım, öleyim mi onu mu istiyorsun yani?
<laughs> Ama e, bu arada gerçekten çok yorucu oluyor ya. Yani mutlaka bir su, şuraya bir bakkal falan açmak lazım. <laughs>
Baksana kesin çantası var, poşeti var. Baksana bizde bir şey yok.
Ama ağırlık taşımak da yük olabilirdi ama ben şu an ne konuda pişmanım, şapka alabilirdim yanıma. Neyse, siz gelirseniz bunları unutmadan gelin. Dedim ya yanınızda mutlaka partnerinizin olması lazım ki tutsun diye. Ben biraz önce şuradan tek başıma geçtim. Emrah Bey beni tutmadı. <laughs> Acaba diyorum ki sen benim bu tarafa doğru gitmemi mi istiyorsun? Niye tutmadın?
Allah korusun ya. Allah korusun versin.
<laughs>
Ben size ne yaparım kızım, saçmalama. Ama bak şu manzarayı da çeksene. Pamukkale'nin güzelliği.
Güzelliği. Zor buraya kadar çıkmak ama güzel.
Evet, çok güzel.
Değdi. Yine şöyle suyun içine ayaklarımızı soktuk. Çok güzel ya. Hem su sımsıcak, böyle biraz yukarıya çıktık, biraz esiyor. Çok güzel burada hava. Şu aşağıda değil ama şu kısımda hava çok güzel. Hem esiyor hem su var. Çok iyi o yüzden. Güzel de böyle gezmek. Değil mi Emrah?
Evet. Eğer sevdiğiniz varsa mutlaka gelin. Yalnız başınıza gelmeyin yalnız.
Biz şöyle biraz daha zirveye yaklaştık. Şu kadar bir yol daha geldik. Zorlu bir yol. Gelen erkekler mutlaka <laughs> şort giymeli.
Şort giyin, bakın ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Resim çekilecektik. Kalkmıyor da dar paça.
<laughs> Evet, dar paça olduğu için yukarıya doğru fazla sıyrılmıyor.
Mecbur öyle oldu.
Böyle ıpıslak oldu. Birçok kişinin öyle ıpıslak oldu. Benim de uzun e, yapışan, üzerime oturan bir elbise vardı. O da kötü oldu. Daha salaş bir elbise giymeniz lazım kızlar. Bayağı çıktık şu anda, sonuna geldik değil mi Emrah?
Evet, burası en tepesi. Burada kafeler falan var oturmak için.
Kafe değil bence orası, sadece var mı?
Yok yok, kafe var bak. Ha, müzeymiş, müzeymiş orası. Ama orada içecek falan satıyorlardır bence ya.
Hem müze. O zaman hemen bir soğuk içecek.
Hı.
Hemen. <laughs> Yürürken biraz böyle kolbastı havası sanki ya da böyle sarhoş gibi öyle oluyoruz hepimiz. Çünkü şu basamaklar bazıları aşağıda, bazıları biraz yukarıda. Aralarında bazılarında taş var, bazılarında yok. Bazı yerlerde sıcak su akıyor, bazı yerlerde soğuk su. O yüzden böyle bir değişik yürüyor herkes burada. Hiçbir şey görmemişiz Emrah. Asıl kötü olan yer burasıymış.
Şu yerdeki yosunlara baksana.
Evet ya.
Ayak bir kayıyor var ya, yer yerinden kayıyor resmen ya.
<laughs> Ya burada acaba uçan düşen <laughs> yok mu ya?
Vardır illaki ya.
Çünkü burada düşseniz gerçekten bayağı böyle kafa göz yarılır.
Canınız ağrır aynen.
Bayağı zor. Bir de buraya gerçekten kesinlikle <laughs> yalnız gelinmez. Herkes birbirini tutuyor burada. Şöyle daha zorlu bir yoldan geldik. O beyaz yer hiç zor değilmiş. Burayı gördükten sonra onu anladım. Evet, biz çıktık. Şöyle bankların olduğu bir alanda oturuyoruz. Şurada da şöyle bir kafeterya var. Ee, her şey güzel ama şu kafeteryadaki olayı sevmedim. <laughs> Onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü çok yüksek fiyatları. Portakal suyu aldık. Portakal suyu yine müze kartı ve müze kartsız fiyat değişikliği var.
seksen lira kart, müze kartıyla mı dedi, altmış lira mı dedi ona.
Ya tam şimdi ben size fiyat bilgisi vermeyeyim.
Hatırlamıyorum. seksen liraydı herhalde ya.
Ama müze kartınız varsa daha farklı bir fiyat. Müze kartınız yoksa daha yüksek bir fiyat. Bence doğru mu o kadar olması? İçecekte, yiyecekte doğru değil. Tamam, Pamukkale'ye girişi anlayabilirim. Ama yiyecek içeceğin o şekilde farklı olması saçma geldi açıkçası.
Ya bir de zaten biliyorlar hani yukarı çıkan insan yorulacak. Yemek yiyecek. Kan şekeri düşecek, susayacak.
Yani evet. Çünkü çok zor bir yoldan çıktık. Mutlaka zaten bir içecek bir şey almamız lazımdı. Gerçekten çok yüksek bir fiyat verdik. Başka da bir seçenek yok zaten, burada alternatif yok. O kötüydü yani. Oradaki olayı sevmedim açıkçası. Biz de Emrah'la diyorduk ki şurada bir yerde sanırım Kleopatra havuzu varmış. Yanımızda mayo falan olmadığı için dedik ki buradan alırız.
Hayatta alınmaz.
<laughs> Evet.
<laughs> Eğer portakal seksen liraysa olmaya beş yüz bin lira vardır.
Evet. Yani portakal suyu seksen liraysa burayı düşünemiyorum.
Hani bu cimrilikle alakalı yok. Hani sana akıl var, mantık var. O para verilmez yani.
Onun dışında yani burası harika bir yer. Değil mi Emrah? Şöyle şu görüntüsü falan.
Görüntü olarak, kendine gelmek olarak çok güzel.
Muhteşem.
Ama tek sıkıntı buraya çıkmak çok zor.
<laughs> Zordu evet. Ama şöyle şu görüntü bile çok güzel. Bir de yukarıya ulaştığınızda böyle serinlik bir alana ulaşıyorsunuz. O da çok güzel. Buraya ağaçlandırma yapmışlar. O da güzel olmuş. Şurası ne acaba? Şuraya gidelim. Aslında bir de ne olabilirdi biliyor musun Emrah? Burada bir rehber hizmeti olabilirdi.
Var zaten. Aşağıda yazıyordu ya. iki yüz elli lira fazla ödüyorsun, rehber var.
Yazıyor muydu? <laughs> Aa, ama ben hiç rehberle çıkan görmedim turistlerde bile.
Yok herhalde şey ya, böyle kulaklık veriyorlar belki. Öyle anlatılıdır.
Hmm, çok mantıklı. Bence evet, burada bir rehber hizmeti olabilirdi. Çünkü şurası antik bir şey ama ne olduğunu bilmiyoruz.
O yüzden biz Çanakkale'de hatırlıyor musun Emrah, rehberle gezmiştik. Ne kadar mantıklı, ne kadar da faydalıydı.
Ya Çanakkale'de keşke YouTube çekseydik de hani o an beraber izleseydik. Gerçekten bir duygulu, bir duygulu bir şey.
Evet.
Hele hele rehberden dinlemek, bilen bir insan dinlemek çok başka bir şey.
Gerçekten öyle. Mesela biz rehberle değil normal kendimiz gezmiş olsaydık belki o kadar anlamazdık yani o Çanakkale'nin o oradaki o destan, destansı efsaneleri, o hikayeleri bilemezdik.
Evet.
Emrah, şu karşıdaki şeyleri görüyor musun? Araba mı deniliyor bunlara? Ne deniliyor? Bek miydi? Bak mıydı?
Küçük minibüs işte. Alıyorsun herhalde aşağıya götürüyor.
Bunlara mutlaka binmemiz lazım aşağı inerken çünkü aynı yolu bir daha geçmek sıkıntılı olacak. Aslında keşke yukarı bununla çıkıp aşağı düz ayak inmiş olsaydık, değil mi?
Evet.
Çok mantıklı.
Ama bak bunlara binen genellikle turist ya. Hepsi yabancı.
Yabancı. O, o zaman şey midir, pahalı mıdır diyorsun? <laughs>
Bilmiyorum ne olduğunu. Şurası ne?
Aa, ya da buraya mı gezdiriyorlar acaba onunla?
Belki de bilmiyorum.
Aşağı iniş değil de.
Vallahi biz buranın yabancısıyız, bilmiyoruz.
Evet. Bir soralım ona.
Bu arada
Ben buraları hep küçükken gezdim ama küçükken gezmek gerçekten bir işe yaramıyormuş. Hiçbir şey hatırlamıyorum ya. <laughs> Ama şöyle yani hani şu taşların görüntüsünü falan hatırlıyorum. Ama neydi, nasıldı, ne anlattılar acaba o zaman hiç hatırlamıyorum. Okul gezisi yapmıştık. O yüzden acaba küçükken okul gezisine gitmek mantıklı değil mi? <laughs> Hani Anıtkabir'i falan biraz daha biliyorsun, anlıyorsun ama buraları anlamıyorsun galiba. Ta orada taşlar var. Yani galiba orada da bir şeyler var, antik bir şeyler.
Evet, ta dipte değil mi?
Evet.
Bak şurada da var, karşıda da var orada.
<laughs> Orada da mı var?
Orası kalabalık.
Galiba o arabalar burayı gezdiriyor ya. Aşağı yukarı değil de burayı gezdiriyor. Biz bir onu bir soralım Emrah. Aa, karşıda ne var görüyor musun? Hemen zoom yapıyorum. Denizli horozu.
Nerede?
Tam karşıda.
Ha evet.
Horozun kaç paraya satıldığını biliyor musun?
Yo bilmiyorum.
iki milyon T L'ye satılıyor diye duydum ben.
Horoz.
Evet.
Niye?
Çünkü bu böyle bir ürü ü diyor.
<laughs>
<laughs> Sabah kadar galiba.
Ya bence o, o- onun gerçek gerçek değildir o ya. O bir söylentidir.
Yok ya, bu heykelden. Şimdi merkeze gittiğimizde de göstereceğim. Orada da var. Her yerde Denizli horozun heykeli var. Yani bu burada önemli bir simge. Öyle biliyorum.
Tam da iki milyon liraya horoz alınır mı?
İşte alanlar var.
Allah Allah.
Var var.
Allah akıl fikir versin ne diyeyim.
<laughs> Şimdi şöyle Kleopatra havuzunun olduğu kısma geldik. Bir de buraya bakalım. Girmeyiz ama bakarız. Şöyle bir yer. Galiba ileride de var biraz devamı.
Yo sade burası.
Ama içeride taşlar mı var? Bakar mısın? Burası Kleopatra'nın havuzuymuş. Ama evet, gerçekten girmezdik. Zaten genelde de turistler girmiş galiba.
Bir de giriş ücreti var girmek için de.
Evet, havuza giriş ücreti ne kadar yazıyordu?
yüz yirmi lira mı öyle bir şey yazıyordu.
Şöyle yine taşlar var. Bir de burada böyle fotoğraf çekimi falan da yapılıyor. Yani birçok her yerde Pamukkale'nin o kısmında da fotoğrafçılar vardı. Böyle kanatlar var. Şu kanatlardan. Ondan takıp sizin fotoğrafınızı çekiyorlar.
Yine biz şurada antik bir şey gördük. Galiba antik tiyatro. Şurada da mezarlık gibi böyle bir şeyler var ama oraya çıkalım diyor Emrah. Ben çok yoruldum ya. Nasıl çıkacağız bilmiyorum. Burası da böyle serin serin çok güzelmiş yeşillikler içinde. Bu arada su görünmüyor gibi. Yani biraz ürkütücü aslında. Görünüyor mu yoksa biz buradan mı göremiyoruz?
Yok, derin derin burası.
Derin mi? O yüzden mi öyle?
Evet derin.
Biraz ürkütücü duruyor.
Bak gördün mü burada ne var? Aa, para atmışlar. Bozuk para atmışlar baksana.
Aa, biz de tanıyacağım ama <laughs> bir liramız yok şu an.
Artık bir zaten bir tane artık bir vasfı yok ya. <laughs> Atsan olur atmasan olur. Bak şuralara bak.
Ama buraya dilek dilemişlerdir.
Bak bak.
Bayağı derin.
Çok derin burası.
İçinde yılan falan var mıdır? Varsa ölmüştür. Değil mi? <laughs> Başka varlıklar olabilir.
Ha burada yüzülmez ya. Pistir yani. Değil mi?
Yani aslında böyle sadece gelip görmek daha mantıklı. Zaten genelde de turistler yüzüyor. Yani hiç Türk görmedim, evet.
Evet, hep yabancılar. Türk yok güzel.
Bu arada o biraz önceki araç vardı ya gösterdiğim, onu sorduk. Onun iki saati beş yüz otuz liraymış. Kendiniz kullanabiliyorsunuz ve kendiniz bu alanda geziyorsunuz. Bu alan bayağı bir büyük bir alan. Bayağı böyle antik e, taşlar var. Bilmiyorum, antik kent gibi bayağı çok şey var.
Ya var da rehberle gezmek lazım. Şimdi biz bakıyoruz öyle bir şey anlamıyoruz.
<laughs> Evet, mutlaka gerçekten rehberle gezmek lazım ama ben aşağıda rehber hizmetinin olduğunu bilmiyordum. Hiç de yani şu yukarıya çıkana kadar yanında bir rehberle gezen bir grup görmedim. Çok da turist grubu var aslında. Ama görmedim.
Zaten genellikle turneyle geliyorlar.
Evet evet, genelde hep turla gelmişler. Ama kendileri geziyorlar. Ama dediğin gibi ya kulaklık olabilir belki.
Ben aşağıda gördüm bak, orada yazıyordu hani sun bir şey İngilizce yazıyordu.
Hmm.
Sun falan diye bir şey de büyük ihtimalle kulaklık veriyorlar. Kulaklıkta işte anlatılıyordur hani şurası şöyle, şurası böyle, şu şu diye.
Evet. Olabilir. Şimdi aşağı ineceğiz.
Nasıl ineceğiz?
Nasıl ineceğiz bilmiyorum. <laughs> Yine çile başladı. Şöyle kaygan bir alandan başlayıp sonra şu beyaz alana doğru gidip ta şu aşağıya kadar gideceğiz. Emrah, sen Karayip Korsanları'nı izledin mi?
Hayır.
Karayip Korsanları'nda Kaptan Jack Sparrow vardı. O böyle biraz tuhaf yürüyordu. Şu an hepimiz aynı öyle tuhaf <laughs> yürüyoruz. Böyle atıra atıra.
Ama bunu istemsizce yapıyoruz şu an farkındaysan. Öyle bir acı var ki ayağımız altında.
Evet.
Tarifi yok yani, yaşanır.
Bayağı, bayağı acıyor. Ya aslında keşke böyle buraya daha bir şey, yani yürüyüş merdiveni gibi bir şey yapsalardı böyle kenardan çıkıp hiç buna basmadan, ayak basmadan zarar vermezdik hem de. Daha güzel olurdu sanki.
Sıcak mı?
Bilmiyorum ki, su önce bir sıcak oluyor, sonra soğuk oluyor, sonra tekrar sıcak oluyor.
Aa, kanka buralar taşlı.
<laughs> Emrah. Bu arada bizim geldiğimiz saat çok güzelmiş. Tam şöyle gün batımını yakaladık. Çok güzel fotoğraflar çekildik Emrah'la. O yüzden böyle beş gibi falan gelirseniz çok iyi olur. Zaten saat sekize kadar açıkmış Pamukkale.
Ha, gelirsiniz poşet alın, poşet. Çanta alın bak.
<laughs> Evet doğru. O kadar güzel ki çekmeden duramıyorum. Aslında Emrah da şimdi bana kızacak. Bir an önce aşağı inelim çünkü e, zorlu bir yoldan geçiyoruz. Birbirimize tutunmamız gerekiyor. O yüzden fazla çekme diyor bana ama.
Bildiğiniz Survivor.
Evet.
Survivor Pamukkale.
Ama şurası öyle değil işte. Şu yukarıda biraz sıkıntı var.
Yok burası iyi ama tırtılı yerler çok kötü ya.
Şu tırtıklı yer.
Evet.
Şu kısımlar değil. Biraz daha böyle beyaz düz alanlar iyi. Aslında onlar da acıtıyor da o kadar değil. Ama aşırı güzel bir manzara ve çok güzel bir su sesi var. Şurada bir kızak olacaktı, aşağı inecektik biz. <laughs> Doğru yolu buldu. <laughs> Yani doğrusu bu gerçekten, hızlı hızlı inmek. Çünkü böyle minik adımlarla inmek çok zor. Daha hala inemedik ya. Şuradan bayağı da bir mesafe geldik aslında ama daha bir o kadar daha var. Oo, Emrah koşturdu. <laughs> Harikasın ama koşamam. Evet, biz artık sona doğru yaklaştık. Gün batımımız da bizle birlikte. <laughs> Çok güzel. Artık buradan otele gideriz, yemek yeriz. Ne olur bilmiyorum. <laughs> Bayılırız herhalde.
Çok yoruldum ben, çok.
Aşırı yoruldum ben de. Hatta şu an yemek yiyecek bile şeyim yok ama açım.
<laughs> Gücü, gücün kalmadı değil mi?
Gücüm kalmadı ama açım yani. Öyle. Geldik artık. Şurada da terliklerimizi giyeceğiz. Bayağı, bayağı bir zorlu bir yoldu.
Çok şükür.
Şöyle tekrar göstereyim. Ama güzeldi. Mutlaka işte hayatta bir defa görmen gerekir. İkinci defa bilmiyorum, gerek var mı yok. Biz otele geldik. Şimdi yemek yemeye gideceğiz. İnanılmaz derecede <laughs> yorulmuşuz. O kadar kötüyüm ki anlatamam size. Ee, yemek yemeye gitmeden önce şöyle size oteli göstermek istedim. Otelin bu arada Pamukkale manzarası var, çok güzel. Hemen size de göstereyim. Biz sanırım şu binada kalıyorduk değil mi Emrah?
Evet.
Şurada kalıyoruz. Şöyle bir açık havuzu var. Şurası da Pamukkale manzarası. Güzel bir otel. İnşallah yemekleri de güzeldir. Neredeydi yemek yeri?
Şu tarafta.
Biz şimdi oraya doğru gidelim bakalım.
Gidip deneyelim bakalım.
Biz böyle yemeklerimizi aldık. Tabii ki karman çorman. <laughs> Açık büfe olunca her şeyden aldık. Emrah biraz da ekmek almayı akıl etmiş. Ben onu düşünmemiştim.
Ben iki tabak aldım bu arada.
Ha, bu iki tabak senin mi? Ben bunu ortaya sanmıştım.
Evet ama neden biliyor musun?
<laughs>
Açık büfe kanka. Açık büfede dolduracaksın.
Evet, ben de şöyle biraz farklı tatlılar alayım dedim ama orada bir tane daha tatlı gördüm. Onu da belki sen alırsın diye düşünüyorum. Ben bir tabak daha yapmayı utanıyorum şu an.
Yok ya. Orada bir tane Hintli aile var. Yemin ederim masasını görsen var ya.
<laughs> Gördüm gördüm.
Şey doldurmuş, gördün mü?
Evet.
Kapları falan doldurmuşlar böyle.
Şuraya kadar falan doluydu. Yine bizim iyi diğer masalara göre. Evet, biz yemeğimizi yedik. Yemek çok güzel değildi. Sadece çorba güzeldi. Tatlılar çok kötüydü. Yani galiba açık büfede böyle oluyor. Yani otellerin açık büfesini çok güzel yapmıyorlar. Çok kaliteli yapmıyorlar. Köftesi güzeldi. Geri kalan ürünler çok güzel değildi. Böyle on üzerinden altılık bir yemeği vardı, öyle söyleyeyim. Bugün çok yorulduk. Yarın Denizli merkeze gideceğiz. O yüzden onu ayrı bir şekilde vloglamak istiyorum. Bugünlük videomu burada kapatayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.